Herkese selam arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber idolümün yani Cristiano Ronaldo'nun şimdiye kadarki atmış olduğu en iyi beş golü deneyeceğim. Bakalım atabileceğim mi? Daha çok video gelmesini istiyorsanız kanala video beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. O zaman haydi video geçelim. İlk golümüzü hemen izleyelim. <clears throat> İzliyoruz şu anda. Bakalım. Evet, dokunuyor bir tane. Sol çaprazdan sağ doksana doğru güzel bir gol. Uzaktan bakalım atabileceğiz mi, o zaman hemen deneyelim bakalım. Cengiz'i kaleye koydum arkadaşlar. Bakalım e, buradan normal topu alacağım şöyle. Atıyorum mesela bu top. Normal gidiyorum, süreceğim topu şöyle. Dokunup buradan vuracağım. Oo. Aa.
Aşk olsun anlamam.
Ronaldo.
Ya oğlum. Boşluğuma denk geldi.
İlk golümüz çok iyiydi. Ee, tam tamına <laughs> beşinci denemede yaptım. Şimdi ikinci golümüz e, Cristiano Ronaldo'nun United'dayken e, free kick'ten attığı o süper gol. Bakalım izleyelim hep beraber. Bu da zor bir gol ama e, yaparız, sıkıntı yok. Şöyle sol taraftan sağ köşeye doğru atıyor. Süper bir gol. Bakalım bunu kaç denemede yapacağız. Haydi videoya geçelim. Direkt buradan sağ köşeye ama çok havadan değil, normal yerden şu boyda atmam gerekiyor. Haydi ilk denemeye geçelim. Oy! Tamam öyle değil mi kanka, bu değil. Gol değil. Yerden gitmesi lazım arkadaşlar.
Abi gol değil mi?
Yok, yerden gidiyor, yerden.
Oho. Tamam go bu gol değilse bu ne oğlum? Daha iyisini attı lan.
Topu gördün mü?
Diyor bir anda kalktı ama.
Aa. Of ya. Oy. Oy. <laughs> Cristiano Ronaldo.
Ya oğlum. Lan top üstüme geliyor sonra sağa gidiyor ya.
Evet, ikinci golü tamamladık. Tam üçüncü golde şu anda yine United'da. E, topu şöyle ayağına alıyor. Yine sağ taraftan alıyor bu sefer. Diğer taraftan. Şöyle aldı buradan. Şuraya tam doksana. Çaprazdan tam doksana atmaya çalışacağız. Bakalım.
Yapabilecek <laughs> Yapabilir miyiz?
Bakalım kaç denemede yapacağız arkadaşlar, ben geçelim.
Ya.
Yok bak. Ayaküstü sert, ayaküstü. Ayaküstü falan değil. Ayaküstü sert, lak diye yapıştı. Hadi oğlum vur. Geldi.
Ronaldo.
Geldi. Abi şey, hoca mıyım ben?
Aşk olsun anlamadım taş gibi.
Golden önceki konuşmaları koymazsan adam değilsin. Tamam mı? Koymazsan adam değilsin.
Aşk olsun anla. Oğlum çok iyi gitti ya var ya.
Oğlum gole bak. Çok iyi oğlum. Ben ne dedim sana? Baş şey ya.
Belki bu golü sen görmüşsünüz şeyde, TikTok'ta falan. Böyle vuruyor şöyle bacağına gösteriyor ya.
He.
O gol işte.
Tamam.
Oradan şu yine aynı köşeye vuruyor herhalde değil mi?
O çok zor bir gol ha.
Aynen aynen. Hem buradan hem de o köşeye. Ters köşeye vuruyor. Buraya vuruyor. Bakalım kaç tane yapacağız arkadaşlar. Hadi video geçelim. Sıradaki dördüncü golümüz dediğim gibi. E, buradan alıyorum topu. Sürüp sağa doğru, sol sola doğru atmaya çalışacağım. Bakalım kaç tane atacağım o zaman. Hadi video geçelim. Yani.
Ortaya. Kanka yok böyle bir şey.
Oo! Lan nasıl yemez o ya? Arkadaşlar bu ne zormuş ya. Sabahtan beri bunu uğraşıyorum valla. Bir girmedi ya. Son iki topum arkadaşlar bakalım. Ee, bu atışlarla başarılı olamazsam bunu bırakacağım maalesef. Ee, çünkü çok denedik olmadı. Çok zor bir vuruş. Bakalım son iki tane de atamazsak diğer gole geçeceğiz. Haydi. Yok baba gitmiyor ya. At onu at. Aa. Daha deminki golü atamadık. Vallahi çok denedik. Kaç? otuz kırk tane vurmuşuz değil mi?
Vurmuşuzdur.
Aynen. Olmadı. Yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar sizin de bildiği bu gol iki bin on sekizde Dünya Kupası'nda Portekiz İspanya üç sıfırdan üç üç dönüş.
İkonik bir gol.
Aynen. Cristiano Ronaldo'nun frikik golü tam doksana attı. O son dakika. doksan artı kaçta atmıştı herhalde. Evet o golü şimdi bakalım atabilecek miyiz? Umarım atarız ki atacağım da zaten. Bakalım. Haydi video geçelim. Haydi.
Gel.
Şöyle bak, Cristiano Ronaldo kanka.
Ronaldo.
Ohoy!
Aşk olsun anlamadım.
Cristiano tekte atıyor.
Ya D G gibi var ya.
Tekledi Cristiano Ronaldo.
Bak tutmak için yemin ederim uğraştım oğlum ya.
Bacaklarımı şöyle açtım kanka. Şöyle. Ronaldo. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Video bitti. Ee, son şeyimiz bekledik aslında. Tekte veya ikide atacaktık.
Yani arkadaşlar Burak'ın atacağı goller zaten.
Biraz kolaydı çünkü. Aynen. Ee, güzel video oldu. Sadece dördüncüsünü atamadık. O da zordu ya. Çok zor. Açısı maçısı çok çok ters yapamadık.
Ya o çok tersti ya.
Ee, arkadaşlar bu tarzda daha çok video istiyorsanız kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hepiniz kendinize bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.